Heaven'da A-side savunması hiç fena değil şu an yerleşim olarak.
Po bu arada önde kaldı. Rampadan geçmelerine izin verecek gibi oradaki yer çekimiyle birlikte Nate ikiye ayırdı resmen B B L takımını ama side'ı aldılar.
Evet, şimdi Spike Plant gelecek. A M D'ler tekrar rampaya doğru gidiyor. kırk dört canda. Freddy'nin de yetmiş bir canı var. Şimdi pick gelmeye başladı. Kero dirsek tarafında geç kalmış bir mole içinden çıkacaklar mutlaka ama devamında Muj, A M D'ler Aslan.
Oy! Çözüyor.
Fakat çözmeye başladı. Yarıya kadar geldi. Şimdi onu korumaya çalışacak. Smoke arkası Aslan'dan güzel bir headshot daha geldi ve A M D L Pova'yı buluyor.
<laughs>
Yani Ascent'in ikinci pistolü B B L tarafından kazanılmış dediğin gibi ama bu da yine ikinci aslında pistol oldu seri içerisinde.
Spike. Hı hı.
Muj bu arada çok hızlı bir şekilde Şapaz'ı yakalayarak başlamış. Marvel şöyle zehir perdesi arkasına keşif okunu hazırladı. O gönderildi. Kero hemen onu kırdı. Bir info verilemedi. Onun arkasından şimdi Kaplan oraya doğru gidecek. İp odasına doğru şöyle bir baktı. Aslan oranı kontrolünü alacak.
Oy.
Güzel bir headshot. Marvel gir çık yapıyordu ama çıkamadı bir daha. A M D L'den Jonix headshot'ı sonrası Pova üzerine doğru atlayan oyuncularda karşı biraz çaresiz kalınca Mean son kalan oyuncu yapmıştı.
Hı hı.
Ee, sonra Sova'ya geçmişti. Açıkçası bence Sova'ya çok iyi bir harita geride bırakmadı bu arada Ascent'te.
Evet, evet. Yani bir anda beklemediği bir senaryo ile karşı karşıya kalabilir ve Aslan kili çıkarttı. Hemen sıçrayacak. Alarm botu daha tetiklenmedi ama Kero arkadan gelen Mini yakaladı.
Bunlar Bunlar Cypher'sızlıktan kaynaklanıyor şu an.
Of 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 of.
Other side yani tuzaklarını kullanmadığı için e, ip odasına sızmalar çok daha rahat oluyor. Ve son kalan isim Pova olacak. Bu da B B L'in üçüncü round anlamına gelebilir gibi.
Bonus. Bonus round. Sadece bir oyuncu kaybedildi.
Evet, yani şu an bu silahını yenileyecek pozisyon bulamadı neredeyse, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi Pova yavaş yavaş geldi. Havalandırma tarafından ip odasından geçecek. Karşılıklı iki oyuncu. Kero çok yavaş indi <laughs> Pova'ya göre ama Muj'dan takas var. Ve üç tane silah saklanarak da.
Steam Beacon'la birlikte wallbang'ler var. yirmi altı canı kaldı bir anda Aslan'ın. Üzerine doğru baskı devam ediyor. B'den açılacak ve Jonix cross tutan Freddy buldu.
Of, çok zor vuruştu.
Yanıcı Marvel.
Yanıyorsun. Yanıyorsun. Kero wallbang'lerle de bitirdi Marvel'ü. Şimdi oh.
Jonix'i bu kadar önde beklemiyor yalnız Kero. Mükemmel bir vuruş.
Jonix'in yani gerçekten ya, çok ciddi patlama anları var bu arada Jonix'in.
Jonix. Spike orada. Hı hı.
Şimdi Spike almaya gelecekler. Jonix bir kol atayım dedi ama yakın mesafeye takım arkadaşı var. Pova da orada. Güzel bir flash. Muj'dan ikinci flash da geldi. Muj kendi de kör ama kafası yana yana çıktı, vurdu Pova'yı. Jonix'in canı üç, onun üstüne gitmek isteyeceklerdir ama Jonix yine yanında birini götürüyor. Yani Jonix'ten aşırı ekstra hasar geldi.
Oo, Spike yine düştü Muş.
İşler karışacak. Fight'e girmek isteyecek. Şapaz geldi ve Şapaz bakmıyordu.
Oo!
Tam Heaven'a dönerken son anda indi, fark ederek onun da mermi sıkmasıyla döndü.
Bir de ulti gelecek şimdi.
Evet.
Buradan bir kill alıp belki kaçmak isteyebilir. Mid'den de henüz bir baskı söz konusu olmadığından dolayı şu an için Endişeli gözükmüyor otherside ve sülükler gönderildi. Heaven tarafına doğru iki tane gidiyor. Kirişlerde oynamak isteyebilir. Şimdi Pova önde yakalanabilir ve gelen bir keşif oku var ama çok ilginç bir timing. Jonix şimdi sıçrayarak ileriye doğru gidecek. Dash'le birlikte geri kaçtı, farkında değil. Bunun ikinci kill gelmedi birebir takastan sonra ikinciyi de buluyor Kero.
Wow!
Harika bir crosshair placement. Ve şimdi Mean tek. Muju geriye doğru kaçarken gördü. Yalnız perdenin arkasında iki oyuncu var şu an.
Evet, şimdi bir Killjoy tecriti geldi. Rampadaki oyuncular kalacak. Oraya doğru ulti ile beraber kıracaktır. Ve kırdı. Yani Kero inanılmaz yararlı oynamaya devam ediyor. Aimdel'den bir headshot daha gelmiş. Marvel ile beraber Şapaz spawn'dan çıkacaklar. Aimdel'ler birazdan o infoyu aldı. Bak tekti. Marvel'ı yakaladı. Muj'da son kill alıyor. B B L'den net hücum ama net hücumun baş oyuncusu Kero. Kesinlikle.
Kurgu. Şapaz ipten aşağı iniyor. Yanıcı şimdi patlayacak evin altında. Çok iyi kurgulanmış bu oyun ve Pova yakalandı derken Şapaz. Wallbang'li headshot. Şapaz şimdi oraya sızmaya çalışacak ama Fred hemen onun üzerinde. Tabii beklenmeyen tek şey A M D L'in arkadan gelmesi. Eş zamanlı killer. Bir anda dört ve ikiye geldi oyun. John X'te bir ulti görüyorum. Ama ultiyi atması için çok elverişli bir ortam yok.
Evet, dörde iki pozisyon. Aimdll onu iyi dodge'ladı mı? Bakmadılar oraya.
Oo.
Aimdll paketledi. iki kill.
Da beklemeyebilir bu hareketi. Şapaz side arkasında harika bir yardım. Pova'dan üç kill oldu toplamda. Şapaz hala yaşıyor altı canı olmasına rağmen Arambot şimdi tetiklendi. Rampa önünde Fred'le birlikte Aslan birleştiler. Ama Spike other side kontrolü altında. Marvel bir yandan Heaven arkasından denemeye devam ediyor. Mean açıkta yakaladı aslında bir anlık dikkatsizlik.
Timing. Bu arada Reis'in de infosunu aldı. Kafayı gördü.
Vurursa kaldırır.
Yalnız Jonis çok iyi kaçtı. Yani bu arada Şapaz'ın canı aldı o.
Çok iyi kapattı ama önde yakalanabilir. Elinde sadece bir Spectre var ve farklı açılardan öne çıkmak istedi Mean.
Neden? Neden? Yani rakibi illa geri kaçmayacak tabii ki.
A'ya çeviriyorlar.
A'ya çevirecekler. Evan tarafında Jonix güzel bir kill aldı. Yakın mesafe. Ultisi boşa gitti ama Şapaz'dan yardım var.
Şapaz.
Jonix hala orada. Fred ortada kaldırdı M D L'li bir anda herkesin arasında.
Ah!
Muş kill almış. Şapaz toparlayamadı.
Ne oluyor?
Ne izliyoruz? Heaven'da biz neler izliyoruz?
<laughs> Site'de hala bu arada Marvel beklemeye devam ediyor.
on beş saniye. B kararı.
Oyunu B'ye çevirdiler. Pova'nın önüne çıkacak üç tane oyuncu. Underhaven kontrol edilmiyor.
Ay, eyvah!
Pova çok zorlandı ama harika üç kill Pova.
Eyvah! Eyvah!
Çok kötü başladı. Harika bitirdi Pova. on bir canı var. Tek başına Muş kaldı ama roundu kazanma ihtimali yok artık. Pova, yani o Bulldog spreyi gerçekten büyük bela olabilirdi.
Yani ilk sprey kaçtı. Gözlerimi kapattım. Söyle dedim yani yandan sana gerçekten. <laughs> Çok...
Şansına sahip oldu.
Çanta.
Satchel'larla birlikte bayağı bozdu bu arada M D L'ler rakibini. Düzeltiyorum, Jonix bozdu ama birebir takas gelmiş olsa da M D L'ler adına iyi bir
Bir şeyler yapabilir. Bu arada sülükler geliyor. Spawn'a doğru yalnız sülükleri vururken Marvel yakalanabilirdi. Keşif okunu hazırladı. Saat geçişine doğru çok kötü bir keşif oku.
Elbow. Evet.
Dirsek tarafına attı. İstediği açıdan sektirecekti aslında ortaya doğru.
Şimdi yalnız ulti geliyor Marvel'den. Kurmasına engel oldular Fred'in ve bir kez daha tetiklendi Fred. Ekart etmeyi başarıyor rakibinin ultisini. Şapaz bu esnada Kero'yu yakalamış. Elbow da önde yakalanabilir yalnız Aslan. yetmiş üç canı var.
Oo, çok güzel, çok oku.
Armor'u kırıldı. Üzerine doğru baskı devam ediyor. Şimdi site'tan çıkmak zorunda kalacaklar. Bir yandan Muj'da gözler. Nanosürü öyle bir güzel kullanıldı ki Muj pozisyon alamıyor şu an için.
Oo, çok zor vuruş.
Fred güzel burstler. Headshot angle'da ama yerinden edildi. Şimdi site'a girmeye çalışacaklar. Kapalıya kurulmak zorunda kaldı, hatırlatalım. Ters angle'da bir isim daha var. Tek başına kaldı. Şapaz yarıya kadar çözdü. Şapaz'ın çözmediğinin farkındalar. Altı mermisi var sadece. Çözmek için üzerine gidecek ama Aslan Muj ikilisi çözdü burayı.
Çok zorlandı. Üzerine doğru push gelecek. Jonix yakın mesafe. Bulldog'da bu kez çok zorlanan Jonix oldu.
Oo.
A M D L'ler kill'i aldı. Canı az. Heal alacak mı diye bakıyorum takım arkadaşından. beş canı var sadece. Fred heal'ını şimdi kullandı galiba A M D L'e.
Aldı, aldı. Şimdi aldı o heal'ı.
Pardon, Sky verdi galiba. Evet.
Evet, Sky
A M D L'inki duruyor hala.
tamamını harcamış.
Düzeltiyorum, Fred'inki duruyor hala. Oyunu B'ye çevirdiler. Yalnız B tarafında bir tahmin var. Heaven altına doğru iki oyuncu geldi. Side tarafında isimler var. Kero peekleyecek ilk oyuncu. Double peek geldi. Min onları yakaladı. Spike düşürüldü. Asist havuzu da gelmiş durumda. Min nereye gidiyor? Min nereye gidiyor?
Oo!
Fred onları durduruyor. İki tane headshot'la beraber. Marvel ve Pova kaldı.
Aslan
Hatta son kalan isim artık Pova.
ve A M D L Lurk'ten yakaladı Pova'yı. Yani other side için belki de. Side tarafına doğru Elbow'dan üç tane oyuncu girdi. Site'de yerleşimler yapıldı. Ve şimdi A M D L önderliğinde yavaş yavaş ilerleyecekler. Muj elinde bir Şahin var. Kuş patladı. Entry alan John X yerden Vandal alıyor ama birebir takas.
Oh.
Muj'un canı çok az. Giremediler.
Giremediler. Şimdi Fred'den de heal gelmeyecek galiba Muja diye bakıyorum bir yandan. Muj bayağı geride kalmak durumunda. A M D L yani rampadan açıldı. Biraz zorlayacak ama şu an sekiz oyuncu da ağın içerisinde neredeyse. Şimdi geri döndüğünü düşünen Otherside bir rotasyon yapıyor ama tabii Marvel bunu rampaya doğru gönderse belki daha ciddi bir info alabilirdi ama A M D L gelmeden yakalanabilir. Bir oyuncu infosunu aldılar sadece Fred'le.
Yani önde kırdığı için yakında bir oyuncu daha olabileceğinden endişeliler ve dediğin gibi otuz saniye kala A'ya geri dönüyor iki oyuncu.
Geri dönüyorlar.
Bir adet Şahin daha geldi. Hemen bir yer çekimi gelecek. Yanıcıdan yalnız biraz hasar alındı. Muj yeri açığa çıkarıldı üç oyuncu gibi ama eş zamanlı killer Kero Fred A M D L üçlüsünden. Marvel bir anda tek başına kaldı. Bütün oyuncuları kaybettiler.
Bir de duvar geldi önüne. Sage duvarını da kırmaya çalışacak. Yerde bir vandal var, onu aldı. Rampa tarafında Kero'yu buldu. Yakalayamadı Fred. Üçüncü...
İlerlemeye başladılar. A M D L görecek rakibini ama bir türlü bulamadı. Marvel bundan çok iyi yar- yardım alıyor. Yararlanıyor. Aslan bu arada B'yi açmış.
O ne yapıyor site'da John X? Kaçmaya mı çalıştı, yardıma mı geldi anlayamadım ama Kero'dan kolay bir kill oldu. Şimdi drone gelecek. Bir yandan Sky Heal'ı da takımı çok rahatlatıyor yalnız.
Ulti. Kero ulti.
Kero ultiyi kullanmadı. Marvel ipin altında. Yani Heaven'a attığında Marvel de yakalanabilir. Of.
Muj bu arada ikinci kill'i de bulmuş tek başına Marvel.
Oo. Ultiye gerek kalmadı.
dokuz üç B B L adına çok rahat. Mid'de. Hiç oynayamadılar bile.
Yalnız şunu da söylemek lazım.
Aslan bu arada ikinci yarının hemen başında entry'yi Mean üzerinde bulmuş savunmada. Bu çok ekstra.
Evet. Çok iyi bir başlangıç oldu bu. Hızlı bir başlangıç oldu hem de. B uzundan tek başına çıktı. Killini alıp kaçtı. Fred rakibinin gözünün önünden aldı gitti ulti küresini. Kero rampadan biraz dikkat çekmeye çalışıyor. Fred de duvarını koydu. İki info alınmış olması lazım diye tahmin ediyorum. İki A savunması Kero. Rakibini dinkledi ama o mesafeden tabii kendi canı daha az. iki üç oyuncuyu birden vurunca. Şimdi dört versus dört durum oldu. Muş Şahin'i bekletiyor. Marvel'den çok geriden atılan bir drone. Heaven'ların bir tanesini kontrol edebilir en fazla gibi. Muş. Kafes açıldı. İçine girdi Marvel. Bu arada Sky'ı görmedi.
Göremedi.
Güzel bir hareket.
Göremedi ama buranın kalabalık olduğunu düşünüyor. Marvel'in işine yaradığını söyleyebilirim.
A gidiyor.
A'ya doğru girecekler. Aslan linklendi. Hemen heal geliyor Fred'den. O biraz daha rampa tarafında aktif. Marvel karşısına Aslan gelecek. Biraz uzun sürdü bu düello, kaçabilecek mi?
Aslan istiyor kill'i.
Hayır. Aslan dediğin gibi kovaladı.
Şimdi dirsek tarafında iki oyuncu birden var.
Of.
Aimdela çok net bir çıkış yaptı. İki isim daha var. Onu da Fred'le beraber Muj buldu. Jonix ölürken yanında Muj'u da götürüyor.
Şimdi site önü Heaven tarafı boşaltıldı. Güzel bir oyun izliyoruz şu an Other Side'dan. Side'e girerken iki tane headshot çıktı yalnız. Aimdll birini kill'e dönüştürebildi. Şapası da görüyor. Mermisi kalmadı ama tabancaya davrandı.
Hala vuruyor.
İki tane kill.
<laughs>
Çok iyi zaman yarattı. Smoke'tan şimdi Pova çıkacak ama Aslan'la Muş çok hazırlar.
Oo.
Eş zamanlı killer. Ve Aslan dönüp Jonix'i screen'e girerken yakalayınca on biri buldular. Ne?
Şimdi orta agresif savunma var. Aslan koşuyor. Geldi Kero ilk kill, ikinci kill. Marvel'dan takas var. Aslan vurmaya devam ediyor.
Oo.
Muj da bir kill almış. Aslan'ın canı çok az, oradan çıkmak isteyebilir. Bir fake smoke attı. Muj geldi. Guardian'la koşa koşa vurmaya devam ediyor. Ve
Şahinler hem alınan mid round infoları. Fred bu arada cross koydu, bekliyor. Guardian'la birlikte aldığı entry var. Oyunun devamında Jonix yakalanabilir. Hala yaşıyor ve M D L bir headshot bıraktı ama Fred dediğin gibi iyi oyalıyor.
of. Çok iyi oyalıyor.
Şapası ilk gelecek oyuncu olmak zorunda. Şapası bulabilecek mi diye bakıyorum.
Dört mermi.
Neden basmıyorlar artık onun üzerine? Şimdi Mean buldu. dörde üç adam avantajı şu an Other Side'da.
Bu arada yani birinde yardıma gelmesi <laughs> lazım da artık o kadar zaman kaybettirdi ki Fred resmen can çekişti.
Yani. <laughs>
Şimdi Kero yerden bir vandal alacak ve retake başlayacak. İki tane ramp oyuncusu, hatta üç ramp oyuncusuyla beraber Aslan kendini yukarı çıkardı ama işaretlenmiş durumda galiba drone'dan. Şimdi Kero hemen tabletini açtı. Molotov'u da var. Smoke'u da kullandı. Muş kenara sol tarafa doğru flash peek'ini attı. Ekranlar arkası iki oyuncu var. Double peek gelir mi? Yer belli oldu. Pova'dan güzel bir wallbang var. Çok güzel bir keşif oku gelmiş orada. Muj'dan bir exit frag. Zorlamayacak burayı B B L. Bir round daha belki de beklemesi gerekiyor ama Pova.
Çok güzel vuruş.
Çok şık bir vuruş, ekrandan kaçarken killini aldı. Tabi Other Side'ın da bu silahları koruması lazım.
Daha fazla.
Çünkü ekonomi yok.
Tabii tabii.
Yani en azından kaçarken onları çıkarması gerekiyor yanında.
Evet, daha fazla oyuncu kaybetmek istem. Dediğin gibi çok kolay bir site girişi oldu bu. Site arkasını almadılar bu arada. Bu bir problem olabilir daha sonrasında. Jonix'te bir ulti var. Mi'nin asit havuzlarından biri duruyor. Tabii post plant için Heaven'da açılı kurulmuş.
Yani eğimdeler bir kill alırsa işler karışır. Çünkü ultisi gelecek. Tüm infolara sahip olacaklar ama o da şu an açı bulamadı. Muj.
Bir kill bulmuş.
<coughs> Kill almış. Oo.
Devamında Min iki tane.
Oo.
Fred'den bir takas var ama adam avantajı şu an için other side lehine. Fred'in bir kilo ultisi geliyor Aslan. Bir yandan Heaven'dan çeklemeye devam ediyor. Bakalım başlangıç noktasından da endişeliler mi diye bakıyorum. Evet. Duman bulutu geldi oraya doğru.
Yine exit.
Yine dediğin gibi exit frag kovalayacaklar. Oynayamayacaklar burayı. İki tane silah korumaya çalışacaklar.
Mid'de Marvel var.
Marvel çok zorlandı.
Oo.
Dash de gelince cross'u iyice bozuldu.
Dash de bir garip oldu böyle. <laughs> Aslan havada gidemedi falan Dash'le.
Evet. Çarptı duvara.
Arkası gidecekler şu an. Duvar kırıldı.
Muş.
Muj. Ulti ile Jonix girecek gibi görünüyor. Çok iyi bir açıya geçti. Fred oradan kaçmaya çalıştı ama Aim'lerin takısı var.
Aa, kaçamadı.
Muj'u kimse bilmiyor yalnız. Şimdi öğrendiler.
Artık biliyorlar Muj'u. Oradan Tazmanya kaplanını kullanacakmış. Marvel'ü kontrol etmeye çalışıyor. Bir yandan Aslan'ın denemesi vardı. A M D L yardıma geldi. Muj şimdi çıkacak öne doğru. Rakibinin farkında. Bir tane daha.
Sıkıştırdı.
Harika oynadılar burayı A M D L'le birlikte.
Aa, Spike! Spike!
Muj. Spike geride kaldı. Marvel'le birlikte Min vuruyor Aslan'ı. ikiye üç kaldılar. Ve şimdi nöron hırsızı kullanılacak. İki oyuncunun da yeri belli. İki tane yıldız işaretlendi.
Son kaldı.
Ama dediğin gibi Povason ve on üç beş split haritasıyla birlikte bir üst tura çıkmayı hak ediyor ve garantiliyor.